Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın Global Gayrimenkul Danışmanlık Markası ödülü var. Ödülünü almak üzere sahneye De Costa Group adına CEO Sayın Harun Karadeniz'i davet ediyoruz.
Pardon, pardon. Sayın Karadeniz geliyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle açılışın üzerinden sadece 7 ay geçmesine rağmen dünyanın 7 farklı bölgesinde şube açmış olup ve açıldığı bölgelerde şu anda lider seviyede ilerleyen, sadece Türkiye genelinde 1 milyar liraya, 1 milyar lira üzerinde öz yatırımı olan ve müşterilerine sadece ve sadece kendi yatırım yaptığı mülkleri tavsiye eden De Costa ailesi adına ben bu ödülü almak istiyorum. Buradan teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Buradan değerli ekibime, can dostum ve ortağım Konstantin'i, beni bugün de yalnız bırakmayan eşim, abim ve yeğenime, aynı zamanda yani son olarak ve aslında en önemlisi Türkiye'ye kattığınız değerler için bu akşam burada ödül alan bütün arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun, harikasınız.
Canım benim. Çok güzel söylediniz.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Başarılar. Evet efendim, insanoğlunun çok eski yıllardan beri bir adeti birbirini onurlandırması. Teşekkür ederiz. Ve onurlandırmaya devam ediyoruz.